Tabii köyümüzün uzun yıllardır sorunu susuzluk. Yani su yoktu. Ya susuzluk deyince zaten yaşam duruyor. Susuz ne kadar yaşayabilirsiniz? Yaşamak için suya ihtiyaç var. Bu da mümkün olmadığı zaman bu bir ayrı telaşı oluyor.
Biz aşağı yukarı 20 senedir su taşıyoruz yani.
Kadın olarak işimiz çok zordu. Dökme suyla dermen dönüyordu.
Ben Torosların çocuğuyum. Bu kente hizmet etmek boynumun borcudur. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar bu şehrin tüm sorumluluğu bizimdir. Ben bu şehre aşığım. Antalya'nın her türlü su sorunu çözüyoruz.
Karacaağaç Mahallesi Kargadın mevkisindeyiz. Burada yaklaşık 40 tane hanemiz var. Hiçbir şekilde içme suları yoktu. Söz konusu mahallemize bir tane terfi istasyonu, 100 tonluk su deposu, yaklaşık 6,5 kilometrelik irsaliye ve şebeke hattı yaparak mahallemizi inşallah sağlıklı içme suyuna kavuşturmayı amaçlıyoruz. Çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor.
Şimdi suyumuz kapımıza geliyor. Emeğe geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Muhittin Başkanımızdan Allah razı olsun. Hayal bile etmiyorduk.
Muhittin Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sesimizi duydu. Mahallemize su çalışmaları başladı.
Antalya için çalışıyoruz.